Merhaba genç insan. YKS Tüccarları isimli ilk videomuzu hatırlarsanız izleyenler vardır. Şimdi sıra geldi ikinci videoya. İlk videomuzda fason yayınlar nedir? Fason yayın nasıl hazırlanır? Fason yayında sorular nasıl hazırlanır? Aslında fason yayınların bilmeden çözüm sorular aslında nasıl sorulardır? Bunlara net çözümler, net cevaplar vermiştik. İkinci videomuzda, ikinci YKS Tüccarları videomuzda ise konumuz arkadaşlar video ders defterleri ve video ders defterleri nasıl hazırlandığına dair. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Video ders defterleri olumlu bir mevzu. Yani video ders defterlerinin gerçek manada düzgün bir şekilde hazırlandığında olumlu etkileri tabii ki var. Çünkü videodan bir şekilde hocalarını izlerken oradan da takip ediyorsun. Gayet güzel bir şekilde. Aslında şu oluyor. Hocanın sana PDF ile vermesi gereken ya da bir zamanlar PDF ile verdiği notlar karşı sana parayla satılıyor. Bu noktada bir şey yok. Öğretmenin para kazanması gayet normal. Gayet olması gereken bir şey. Ama VDD dediğimiz bu video ders defterlerinin büyük çoğunluğu tamamen ticari amaca doğru yöneldi. Yani öğreticilik kısmı tamamen ortadan kalktı. O kadar ortadan kalktı ki artık video ders defterlerini öğretmenler boş vermeye başladı. Boş vermeye derken aman boş ver manasında değil. Bildiğin video ders defterini arkadaşlar öğretmenler boş bir şekilde yayınlamaya başladı. Yani defterin büyük kısmı boş. Yani bir nevi resim defteri gibi veya bir nevi grafik defterine dönüştürdüler. Her yeri boş. Ondan sonra tabii bu boşluğu da şöyle bir sloganla, kendi kitabını kendin yaz gibi bir sloganla ortaya döktüler arkadaşlar. Ama yani bir YKS öğrencisinin kendi kitabını yazmasına gerek yok yani. Bir YKS öğrencisi için bütün bilgiler kitapta bulunmalı. En kötü birazcık ufak tefek kavramsal boşluklar olmalı. Onları doldurabilir. Ha, bu öğrenci video çözümünde veya video dinlerken de tetikleyebilir o boşlukları doldurmak. Ama boş bırakıp da o boşluğu kendin dolduracağın gibisinden işte kendi kitabını kendin yaz gibisinden sloganlarla bomboş kitabı 300 liraya 400 liraya satmak bu çok tabii ki etik bir durum değil. Bu noktada özellikle öğrencilere diyorum yani video ders defterleri gerçekten güvendiğiniz hocalar dışındakilerden video ders defteri almayın. Hoca diyorum bu arada. Orada antiparantez öğretmen kimliği de çok önemli öğretmenlerin. Öğretmenler gerçekten öğretmen olmalı. Gerçekten öğretmen kimlikleri olmalı ki zaten YouTube'da öğretmen kimliği ön plana çıkan gerçekten öğretmen olan bir ton insan var arkadaşlar. Bu noktada dikkatli olmanız gerekiyor. Ha, bunların kim olduğunu sizlere tek tek isim verecek değilim. Zaten isim vermeyi düşünmüyorum. Ama video ders defteri tuzağından kendinizi kurtarın. Hani eğer öğretmen seçecek veya bir kitabın iyi veya kötü veya bir kitabın kendinize yararlı olup olmayacağını anlamayacak kadar müfredattan ve iyi müfredattan uzaksanız, şüpheci değilseniz, aşırı iyi niyetliyseniz lütfen ders kitabı dışında konu anlatım kitabı çözmeyin. Ders kitabı dışında konu anlatım kitabı takip etmeyin arkadaşlar. Size tavsiyem. Yani video ders defterlerinde bir tuzak var. Bu tuzağa düşmeyin. Çünkü ben canlı yayınlar yapıyorum. Çeşitli yorumlar alıyorum altta. Adam diyor ki ben diyor işte hocam diyor TYT'yi bitirdim diyor ama diyor 6'da 1 yapıyorum, 6'da 2 yapıyorum. İşte AYT'yi bitirdim diyor, ben diyor hocam diyor ama diyor unutuyorum ya da işte hocam ben net yapamıyorum çünkü netlerim yükselmiyor. Yükselmez çünkü video ders defteri sana öğretmek için hazırlanmamış. Video ders defteri sana kitabı satmak için hazırlanmış. Yani video ders kitabındaki amaç öğrenciyi iyileştirmek, öğrenci bilgi açısından donatmak, öğrenciyi bilgi açısından bir şekilde ileri seviye taşımak olmalı ki öyle yapan hocalarımız tabii ki var. Kendi hazırlayan tabii ki. Ama video ders defterindeki amaç para kazanmaksa, sadece para kazanmaksa. Çünkü bir video ders kitabını hazırlarsın, hem bilgi olarak doldurursun hem de para kazanırsın, eyvallah. Zaten amacı para kazanmak buradaki insanların. Ama video ders defterindeki amaç tamamen ticari ise, içindeki bilgiler videoyu anlatan hocaya ait değilse veya içindeki bilgiler tamamen boşsa, yani sırf videoda anlatırım, öğrenciler oradan not alır gibisinden işlere girişilmişse buralardan uzak durmanıza fayda var. Çünkü YKS'de hiçbir konu anlatım farazi, başıboş, kafasına göre yapılamaz. Çünkü bizim müfredat denilen bir olgumuz var ve bu müfredat denen olgunun dışına çıkmamamız gerekiyor. Dolayısıyla hiçbir kitap öğrenciye %50, %60'ı boş olarak teslim edilemez. Burada amaç ne? Amaç size kitap satarken sizi videolara mecbur bırakmak. Yani öğrenci şunu yapamasın diyor video kitabını hazırlayan. Ya diyor bu kitabı aldı ama diyor bu kitabı tek başına hiçbir işe yaramaz diyor. Bu kitap video izlemek zorunda. Yani aslında amaç şu. Hem videoları izleyeceksiniz hem video kitabı satın alacaksınız. Yani belki öğrenci o video ders defterinden notu hazırlayarak işi bitirecek. Yani oradan çalışarak video izlemeden yapmak istiyor. Hayır, yapamazsın. O kitap boş bir şekilde satılacak ve sen kendi kitabını kendin yazacaksın. Böyle bir durum da yok. Lütfen bu tuzaklara düşmeyin arkadaşlar. Yine video ders defterlerinde yazan 30 günde TYT, 40 günde AYT gibi cümleler var. O cümlelere de gelelim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Biyolojide hiçbir TYT mevzusu, TYT'yi hiçbir öğrenci 20 günde bitiremez. Ya da 40 günde bitiremez. Bu yüzden mesela ben ve işte içinde Levent Hoca'nın olduğu, işte Paraksi'den Sait Hocamız var, işte Eyüp Hocamız var, Uzaktan Hocamız var, Rasyonel Matematik gibi hocamız var. Biz mesela kamp denilen, aslında kamp ismini bile çok sevmiyorum. O öğrencilere TYT, AYT müfredatını anlattığımız videolara gün kavramını kullanmamaya dikkat ettik. Ders dedik. Çünkü Siz video ders defterini 20 günde 40 günde diye öğrenciye yansıttığınızda öğrenci zannediyor ki 20 günde bitiriyor. Veya öğrenci zannediyor ki 40 günde bitiriyor. Ya hatta şunu yapan öğrenciler var. Mesela bir gün sabah bir kalkıyor 8'de. Akşam 5'e kadar bütün videoları izliyor. Ben TYT'yi bitirdim. <laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani hiçbir beyin bir videoyu izleyerek veya bir kitabı takip ederek bir başından aşağı, baştan sona hepsini takip ederek o konuyu halledemez. Böyle bir TYT bitirme yöntemi yok. Hem TYT hem HYT geniş bir zamana yayılmalıdır. Geniş bir zamana yayılmalıdır arkadaşlar. Yani mesela benim videolarımdan bahsedeyim. TYT sallıyorum 22 derste biyoloji diyoruz arkadaşlar. O 22 derste arkadaşlar siz o 22 dersi yayın. Mesela yaymanız gerekiyor. Yani mesela TYT biyoloji yaklaşık 2 ay sürmeli. Nasıl oluyor? Mesela konuyu bitirirsiniz. O konuyu bitirdikten sonra diğer konuya başlamadan önce elinizdeki soru bankadaki soruları çözersiniz. Sonra o soru bankasındaki soruların çözemediği soruları çözdürürsünüz veya bir şekilde cevaplarını bulursunuz. Ondan sonra bir sonraki konuya geçerek böyle peyderpey yavaş yavaş devam edersiniz. Yani lütfen kendinizi 20 günde, 30 günde, şu kadar saatte, bu kadar dakikada TYT, AYT bitirilebileceğini düşündürten videolardan uzak durun. Bir mevzumuz da bu. Diğer bir mevzumuz da özellikle fen derslerinde bu çok geliyor meydana. Video kamplarının, kamp diyorum, çok uzatılması. Mesela biyolojide, TYT'de protista alemi denen bir kısım var. Protista alemi ders kitabında yarım sayfa anlatılıyor. Bakın protista alemi ders kitabında yarım sayfa. Yani toplasak belki 15 cümle yok protista aleminde. Ya yarım sayfalık bir mevzu videoda anlatılacağı süre en fazla arkadaş olsun da 2 dakika olsun. Hadi bir de benden olsun 3 dakika olsun. Bu mevzuyu bir videoda anlatan kamplar var. Hatta bu mevzuyu arkadaşlar birden fazla videoda anlatan kamplar var. İşte bitkileri ayrı anlatıyor sınıflandırmada. Ama bitkiler alemi okul ders kitabında arkadaşlar toplasam bir sayfa, 1,5 sayfa, onun da çoğu şekil. Ama mesela öğrencilere soruyor, canlı yayınlarda öğrencilerden sorular geliyor. Öğrencilerin en çok sıkıntı çektiği konulardan biri canlıların sınıflandırılması. Neden? Çünkü sınıflandırma yanlış çalışmışlar. Yani sınıflandırmada bilmemeleri gereken bir ton bilgi öğrenmişler. Gereksiz bilgiler öğrenmişler. Bilecekleri kısım küçük A kadar, A kadar diyeyim, küçüğü boş verin. Ama öğrendikleri veya onlara öğretilmeye çalışılan kısım 10A kadar. Yani ne gerek var? Yani video ders defterlerinde dikkat etmemiz gereken ikinci mevzu bu. Birinci mevzu süre kısıtlaması, sanki 20 günde TYT, AYT'yi bitiriyormuş gibi yansıtılıyor. Öyle bir şey yok. İkinci mevzu ise haddinden fazla uzatılan videolar ve süreler. Yani o video sürelerinin uzatılması tamam belki ekonomik olarak hocaya bir katkı sağlıyor ama öğrenciye zaman kaybı sağlıyor. Yani çünkü ne gereği var?
Öğrenci şunu düşünebilir ki öğrencilere bunu da yansıtılıyor. Öğrencilere şöyle bir algı da oluşturuluyor. İşte zoru yapan veya fazla bilgi göz çıkarmaz, zoru yapan kolayı da yapar. ÖSYM hiç böyle mantıkla çalışmıyor. Yani zoru yapan kolayı da yapar. Alakası yok. Bence zorla uğraşan kolayı kaçırır. Çünkü insan zor soru veya gereksiz soruları çöze çöze gerçek gerekli olan şeyleri unutabilir. Mesela üniversitede 5. sınıfta öğretmen bize aminoasitin şeklini çizin dediğinde sınıfta aminoasitin şeklini o şematik olarak işte merkeze karbon, amonyağın olduğu şekli çizebilecek bir öğrenci çıktı. Sadece bir öğrenci çizebildi. Ben de yoktum işlerinde. Yani biz o kadar çok teorik bilgide boğulduk ki aminoasitin şeklini çizemedik. Ki öğrenciler de böyle. O yüzden gereksiz bilgiler, gereksiz aktarımlar, gereksiz kavramlar, bunlardan uzak durmanız lazım. Bunlardan uzak durmanız için de yapmanız gereken yegane şey bir, ya en güvenilir kaynak olan ders kitabından çalışacaksınız. Ders kitabı da üzerine MEB logolu olan ders kitabı veya çok güvendiğiniz, gerçekten bu işte samimi olan, gerçekten müfredata hakim hocaların varsa video ders kitaplarını arkadaşlar veya onların notlarını takip etmeniz gerekiyor. 20 günde TYT bitmez, 40 günde AYT bitmez veya arkadaşlar müfredatta olmayan şeylerle uzatılmış bir ton videolarla bu iş gitmez. Yani neticede şöyle bir durumda söz konusu. Denemeler ve soru bankalarının büyük çoğunluğu müfredata çok dikkat etmeyen deneme ve soru bankaları. Bu durumda da arkadaşlar öğrenciler şöyle bir şeye kapılıyor. Arkadaşlar çekinceye kapılıyor. Hocam ben konuya çalıştım ama denemelerde ve soru bankalarında zorlanıyorum. Hiçbir önemi yok. Çünkü siz soru bankalarına veya denemelere hazırlanmıyorsunuz. Siz YKS'ye hazırlanıyorsunuz. Bu noktada sizin en önemli arkadaşlar ne derler? Sizi aydınlatacak, yol gösterecek olan doküman da arkadaşlar, doküman çıkmış sorulardır. Evet, bu videoda da YKS Tüccarları Part 2 videomuzda da arkadaşlar VDD üzerine eğildik. VDD ne demektir? VDD'de ne sıkıntılar var, ne eksikler var, ne fazlalıklar var? Bunlarla alakalı sizlere bazı bilgiler vermek istedik. Kendinize iyi bakın.